Yengeç, sevgili yengeçler, bu hafta sizi ne bekliyor? Aşk hayatınızda neler var? Hangi gelişmeler var? Dedikodu yapan kişilere karşı tavrınızın ne olması gerekiyor? Dostluklarınızla ilgili soru işaretleriniz mi artıyor? Hepsini dinleyelim Nuray, tek tek yengeçleri.
Şimdi bak, bu hafta gezegenlerin kombinasyonu, gerileme etkisi, Merkür'ün Mars'la yapacağı dik açı, bugün itibariyle Satürn gerilemesiyle birlikte parasal konular, ortaklıklar, parayla ilgili konulara odaklanabilir, gözden geçirilmesi gereken her türlü işi, sorumluluğu hiçbir zorluk çekmeden konsantre olabilir, gözden geçirebilirsiniz. Çünkü Satürn gerilemesi siz yengeçler için iki uyarı yapıyor. İşlerinize konsantre olun. Dostluklarınızı sorgulayacağınız bir döneme girdiniz. Aman canım, herkes herkes hakkında konuşabilir. Herkes herkes hakkında bir yakıştırma yapabilir. Sizin hakkınızda isteyen istediğini söylesin, konuşsun, sizin kulağınıza gelsin. Sağ kulağınızdan girsin, sol kulağınızdan çıksın. Bence içeriye bile girmesin, önemsemeyin. Dedikodu yapan kişilerden uzak durun ama onlara da kızmayın. Şöyle bir elinizi kalbinizin üzerine koyun. Acaba hakkınızda dedikodu yapılmasına vaktiyle siz mi neden oldunuz? Bunu hepimiz yapabiliriz. Bilinç seviyemiz, farkındalığımızın artmadığı yıllarımız, zamanlarımız olmadı mı? Günlerimiz olmadı mı? Boşta bulunmadık mı bir yengeç olarak? Olmuş olabilir, birini eleştirmiş olabiliriz, birini kınamış olabiliriz. Eğer gerçekten hakkımızda yapılan dedikoduları duyduğumuzda öfke duymaktan, yüzleşme yapmaktan önce şöyle elimizdeki göğsümüzün ortasına koyalım. Bu benim başıma niye geldi? Ben bunu niye duydum? Kimi eleştirdim? Kimin hakkında konuştum? Eğer kimsenin hakkında konuşturmadıysam, kimseyi kınamadıysam, kimsenin dedikodusunu yapmadıysam o zaman deyin ki aynada kendilerini görüyorlar. Ben kimse hakkında konuşmadım. Ağzı olan konuşuyor, bugün konuşur, yarın susar. Sizinle biri tartışma da yaparsa bu hafta siz sessiz kalın. Sessiz kaldığınızda pasif kalmıyorsunuz. Karşınızdakinin sesini kısıyorsunuz. Karşınızda sürekli konuşan birine siz de konuşursanız o konuşmayı ceryanını ve elektriğini yükseltirsiniz. Sustuğunuz takdirde ne ateş kalır ne elektrik kalır.
Evet.
Susun ve sakin olun.
Yengeç burcu arkadaşım var, sevgili Aylin, Ankara'dan şu anda beni izliyor Aylin Hamamcı. O da yengeç burcunda. Tüm yengeçlerin hayatı güzel olsun inşallah. Yengeç kadınlarını ben çok seviyorum.
Vallahi bak, ben de çok seviyorum. Beni de ondan seviyorsun. Yükselenim yengeç.
Evet.
Çünkü canımsın, ben de seni çok seviyorum.
Evet.
Bugün gerilemeye başlayan Satürn diyor ki onlara parasal konularda, ortaklaşa planlarda, parayla ilgili tüm ne işiniz varsa konsantre oluyorsunuz. Daha iyi para kazanabilir.
Süper.
Daha iyi işlerinizde yücelebilir, yükselebilir.
Kendiniz için çok iyi atılımlar ve yatırımlar yapabilirsiniz. Hukuki konularda yaşadığınız problemleriniz varsa bunların hepsinden arınabilirsiniz. Aynı zamanda yengeç burçları, yükseleni yengeç olanlar, problem olan her şeyi problemlere problem olarak bakmadıkları takdirde sorun olan her şeyi çözecekler ve çözümleyecekler.
Süper.
Aile içi ilişkilerinde ve dostluklarında hiç olmadıkları kadar seçici olacaklar. Ayrıca bu hafta haftanın üçüncü, dördüncü ve beşinci günüyle birlikte kendilerinde sanatsal bazı yönleri keşfedebilirler. Daha önceden farkına varıp aman canım başaramam dedikleri işlere kalkışabilirler. Yarım kalan her şeylerini beklediklerinden, istediklerinden daha kolay bir şekilde sonuçlandırabilirler, yükseltebilirler ve ilerletebilirler. Sıhhat ve sağlıkta ise etrafınızda dönen antin kuntinlerden etkilenmedikten sonra psikolojinizi çok güçlü tutacaksınız.
Süper.
Aşkta aman canım terk edilebilirsiniz. Ne malum daha iyisinin gelmeyeceği. Ne malum kadın ya da adam görevini tamamladı. Öğretmenlik dönemi bitti, rehberlik dönemi bitti. Bu dönem ayrılık yaşadıysanız, terk edildiyseniz deyin ki ben seni affettim, yolunda özgür bıraktım. Gidiyorsun ki daha iyisi gelecek, yolun açık olsun. Ona da mutsuzluk dilemeyin. En büyük aşkı yaşasın. En büyük mutluluğu yaşasın. Çünkü Venüs gerilerken giden kişi paldır küldür geri döner. Geri döner de affedersen mahvedersin hayatını.
Ee, aman.
Sakın.
Aman.
Bitirdiğiniz hiçbir şey hakkında konuşmayın. Spotum bu sizlere.
Evet. Ee, dur onu yazayım da unutmadan yengeçler için. Ee, aslanların tablosunu da getirelim. Bitirdiğiniz hiçbir şey hakkında konuşma.
Konuşmayın.
Şimdi belki bir ilişkiniz bitmiş olabilir, işiniz bitmiş olabilir. Hep hayata şöyle bakmak lazım. Bir cümle kuruyorsunuz, cümleye nokta koyuyorsunuz değil mi?
Çok doğru.
O da cümlenin bittiğini gösteriyor. Biten ilişki, biten iş, evet bitti gidiyor. Artık sizden çıktı. Ama her biten cümle bir diğer cümleye başladı, büyük ve yeni bir harfle başlıyor.
Kesinlikle.
İnşallah yani bu konuda ümitsiz olanlar varsa umutsuzluğunuz ve ümitsizliğinizi bir kenara bırakın. Yeni gün her zaman ümit vardır yani. Ümit mutlaka, hani derler ya, ümit fakirin ekmeği, mutlaka ümit edin, güzel düşünün, olumlu düşünün.
Ümit fakirin ekmeği.
Öyle derler ya, ümit fakirin ekmeğidir, hep ümit etmek lazım ama şöyle bir şey, e, gerçekten umudunu yitirmezsen ve hayalini kurarsan o mutlaka bir gün gerçek oluyor. Şimdi
Son bir söz, umudu olmayanın yarını olmaz.
olmaz, doğru. Oğlak kadını yengeç erkeğinden ne bekler?
Ee, Her türlü hizmeti bekler.
Çok düşündün.
Şimdi ne söylesem diye, hadi ee, diye ee, hizmet bekler.
Ee,
Oğlak erkekleri genelde geyşa ve hizmetçi ruhlu kadınlarla mutlu olabilirler. Yengeçlerde de bu hizmet yeterince olduğu için e, el, elde edene kadar her şeyini gösterir, sonra da oğlağı hizmetçi yapar.
öyle mi?
Tabii onun için ne diye düşündüm.
Peki diğer soru gelsin. Kova kadını. Sizi çok seviyorum demiş. İzmir'den sevgili Berna. Para mı yoksa aşk mı kova kadını mutlu eder?
E, kova kadını entelektüel bir kadındır. Tutkuyla yaşar. Aşkla yaşar. Yani bilgisi de çok önemlidir ama aşık olduğu anda inanılmaz tutkuyla yaşar. Çok zor aşık olur ve çok dokunsal bir kadındır. Ee, hiçbir cool cool gezinir ortalarda. Aslında tutku ve aşk kadınıdır.
Nur abla demiş, yengeç kadınıyım. Terazi erkeği bahtıma çıktı. Bir terazi erkeğiyle tanıştım. Yengeç kadını için terazi erkeği şans mı şanssızlık mı? Ay surata bak. Hmm.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim. İnanın bana ne terazi tanıdığım var, arkadaşım var, ne ahbabım var. Bir sürü danışanım var. Eğer bir terazi erkeğiyle birlikteyseniz onun sürekli çanağı yön değiştirir. Onun çanağına göre ayarlamanız lazım kendinizi. Frekans değiştiren bir adamdır. Ee, çok zor bir erkektir terazi erkeği. Ben bildiğim bilgiyi doğruca söylemeliyim. Tabii ki iyi insanlar ama hayatım akşam e, filozofla yatarsın, sabah zekasını kaybetmiş bir adamla uyanırsın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama bazı bazı kadınlar e, ya da bazı erkekler şeyi sever böyle.
Zoru sever.
Hem zoru sever hem böyle değişken insanları da sever.
Hanımefendinin burcu yengeçti.
Yen- kadın yengeç, e, terazi erkek.
Ha, onun hakkından çok güzel gelir.
Heh?
Tabii ki gelir. Kesin gelir.
Peki boğa burcunun boğa burcu kadınının kalbi nasıl kazanılır demiş. Bunu ben sana anlatayım şekerim.
E, tabii bence sen anlat bunu.
<laughs>
Boğa burcu kadını bildiğiniz minnoş bir kedi. Yeter ki onun tırnaklarını çıkartmayın.
Mini mini.
Bak, tırmalarsa tam tırmalar ama sakince, kibarca, asilce tırmalar.
Ha. Evet.
Sadakat sever, tutku sever, şefkat sever. Şiir, şiir okuyacaksınız. Onun saçlarını okşayacaksınız.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şiir okuyan erkeği hiç sevmem.
Ama niye?
Gerçekten sevmem yani.
Nameli nameli konuşsa.
Ay yok yok, ne nameli nameli.
Şöyle baktığımda gözlerinin, bak şimdi boğa kadınla denince kelime şu.
Ha bir bay, bu...
Ne kadar derin gözlerin var. İçinde boğuluyorum. Bak dikkatlice baktın.
Ay hayır Nuray ya. Neyse hadi ben şey Sohbete limon sıkmayayım ama.
Boğa kadını, boğa kadını kur sevmez. Hakiki aşk sever.
Evet.
Hakiki cümleleri duymak ister hayatım. Ama gerçekten boğa kadının gözüne bakıp konuşacaksın.
Ha, evet bu doğru.
Konuşurken sağa sola bakmayacaksın. Direkt konuşacaksın. Ruhunla onu hissettiğini ona hissettireceksin.
Oran buran oynamayacağım.
Oran buran oynamayacak. Antin kuntin işler çevirmeyeceksin. Bu antin kuntin kelimesini ne zaman konuşsam kulaklarını çınlatıyoruz.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Antin kuntin işler çevirmeyeceksin. Çevir, yakaladı mı?
Şimdi dün akşam bir abim var. Abime diyorum ki antin kuntin konuşma, o ne demek Nuray diyor. <laughs> Dedim ki Nur'un kelimesi. Ay bakayım dedim sözlüğe, antin kuntin ne demek ona göre. Bilmediğin cümleyi niye kullanırsın? Hoşuma gittiği için kullanıyorum dedim.
Antin kuntin işte.
Antin kuntin.
Peki hadi o zaman.
Yalan dolan gibi bir şey.
Aynen öyle. Yani hani gözün başka söyleyip yüreğin başka bir şey söylemesin.
O bizde yok canım.
Ha,
O bizim adresimize uğramaz.
bizim için demiyorum yani karşı taraf için söylüyorum. Peki şimdi.
Hepimiz.